1, 2, 3.
Ah, ah. Ben bu hallere düşecek karı mıydım Faysal'ım?
Olsun be Türkmenim. Seninle ölüme gitmek bile güzel. Ben hiç pişman değilim biliyor musun?
Ben çok pişmanım.
Niye? Beni sevmeyin mi yoksa?
Yok. Çok seveyim. Ama böyle kuru kuruya sevmek olmuyor biliyor musun? Elin elime değmeden koçup gideceğim öte tarafa.
Doğru diyorsun güllü lokumum. Biz aşkımızı hiç yaşayamadık.
Bu diri bedenime kimse el atmadan torpak olacağım. Ben ağlamayayım. Kimler ağlasın Faysal'ım? İadeni taahhütlü gideceğim öte tarafa.
Bir öpeydim iyiydi.
He, bir öpeydin. Belki o zaman ateşin birazcık dinirdi.
Hadi Türkmenim.
Hadi. Hadi Faysal.
6, 5.
Hah, Kalender ağa, inanamıyorum sana, bu ne rahatlık ya.
Ya niye rahat olmayacakmışım Kamelyalı Hanım? Herkes ektiğini biçecek. Cezasını çekecek.
Kamil, sen de oturmuş tavla oynuyorsun be.
Ne yapacağım Kamilla? Aa, onların aile içi meselesi bu. Bize karışmak düşmez.
Ne demek karışmak düşmez, ne demek aile içi meselesi? İşin içinde cinayet var, cinayet.
Ne cinayeti Kamilla ya? Lütfen abartma. Olmaz öyle şey. Öyle bir şey düşünmüyorsunuz değil mi?
Allah Allah! Ya madem siz bu işin bu kadar içindesiniz, deyin bakalım. Bunlar kaç defa görüştü, kaç defa buluştu?
Ha, bu mesele 3 haftadır var. Topu topu 2 kere buluştular.
Emin misiniz?
Evet, yuvalarını ben yaptım.
Allah Allah! Ben sizi yuva yıkıcı biliyordum. Siz yuva da mı yaparmışsınız?
Kalender ağam adamına göre yaparım da yıkarım da. Bana bak, kız gelmiş kaç yaşına bak. Ne bir sevdiği var ne bir kocası var. Yani kızın tek derdi senin karıların trafiğini ayarlamak.
Bana deseydi ben bir hal çaresi bulurdum ona.
Ama Kalender ağam sen kıza sordun mu nasılsın, iyi misin, mutlu musun, mutsuz musun diye? Yok, sen ancak kendi derdine düştün.
Bu benim arkamdan iş çevirmesi için bahane değil.
Ya belki aşık oldu bu kız ya. Aşık oldu işte. Sen bilir misin aşk nedir ha? Bilir misin?
Tabii canım. Ben aşk nedir bilir miyim? Sığırım ya ben.
Ama estağfurullah.
E sende 3 kadın var elde, nasıl yani? Sen hiçbirine aşık olmadın mı bu kadınların?
Yahu ben size kaç defa diyeceğim ya, siz ne saf insanlarsınız. Niye anlamıyorsunuz? İnsan karısına aşık olur muymuş ki ne?
Allah Allah.
Tabii senin gibi taş kalpli olunca aşık maşık olunmaz. Bana bak! Söyle kapı kulplarını kapıyı açsınlar, Türkmeni göreceğim bana ha. Kimse de engel olamaz bana.
Yazık sana.